diyeceğim falan öyle diyorsunuz aynen. Subnautica işte artık chatle beraber oynayacağız, ben bilmiyorum. R D R iki YouTube özel falan bir şeyler yaparım, hallederiz.
Seni sınayacaklar ya. Sana soracaklar.
Lan. Bunun şeyine çok güldüm ya. In your all dance dance şikiri bom bom bom.
Swear you'll never see anything like this ever again. So watch it, drink it in.
Ulan Ronaldo. Yaktın bizi lan. Nerelere gittin lan? Oğlum harbi lan. Korona dönemi neydi la? <laughs> Ne?
I love you, baby, and if it's quite alright, I
Papu Gomez Papu Gomez kupaya hasretle bakıyor. Daha dokunmamış amına koyayım. Adam et tuzlayarak kupa elde poz veriyor. Ve daha acı bir şey söyleyeyim sana. yüz yirmi dakika sol bek oynamış Tagliafico fotoğrafını çekiyor Nusret'in. Kanka diyor çek de bir Insta'ya atayım diyor. Allah aşkına bu nasıl bir poz?
Oğlum Nusret bayağı değişik olaylar döndü orada ya. Çok farklı mevzular döndü baba. Nusret Messi'yi tutup çekmeye çalışıyor. Messi onu itiyor falan. Sonra Nusret story'de, story'de mi atmış? Bir yerde atmışlar. Bir yerde de Messi Nusret'le fotoğraf çekinmeye geliyor falan. Değişik mevzular dönüyor.
I want you to say the first thing that comes to your head when I say something. You ready?
Yeah.
All right, let's go. LeBron.
James.
James.
Chris.
Paul.
Brown.
Travis.
Scott.
Justin.
Timberlake.
Timberlake.
Mia.
Fitz. Khalifa.
Uh-uh. Give me your tablet right now.
It's okay, it's okay.
O neydi lan öyle?
Arkana dönüp kadına bakmadığın için seni seviyorum.
Saçmalama bebeğim. Sadece senin gözlerinin içine bakmak istiyorum.
Bebeğim sen ağlıyorsun.
Mia Carter! <laughs> Lan oğlum benim Mia Carter demem lazımdı lan orada.
Sadece senin gözlerinin içine bakmak istiyorum.
Bebeğim sen ağlıyorsun.
Seni seviyorum.
Malkova mı? Buraya odaklanamadım.
Did you know that if you took all of your veins from your body and laid them out in a straight line, you would die?
Ama bir şey diyeceğim baba. İşte bir şey diyeceğim. Düğünde de bu olur ya düğünde.
Line, you would die?
Ya arkadaşlar şimdi yanlış mı düşünüyorum? Düğün dediğin eğlence yeri kardeş. Akacan ya, esecen ya. Interstellar'ı izledim lan.
Efendim?
Bu ne amına koyayım?
Ya o girsin var ya, götümü açacağım.
<laughs> Sen mi lan?
Vallahi açarım ha, burada açarım.
Berat'a benziyor lan.
Gel buraya. Excuse me! Excuse me, ma'am. I've been in a terrible car accident and my legs are pinned under the car and I can't reach to get my phone. Can you please get some help?
Are you serious? I have a boyfriend.
No, no, that, that's not what I'm trying to do.
Oh, let me guess. You saw me walking, pulled over, then flipped your car and pinned yourself under it just to get my attention? I have a boyfriend.
No, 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 no. I was in a serious accident. I just need you to call nine one one, please.
Oh, I see what you're doing. You want me to pull my phone out so you can put your little phone number in it. I have a boyfriend.
No, the car's gonna set on fire. Look, just, just pull me out, please.
I'm not just gonna put my hand out there so you can hold my hand. You're a creep. I have a boyfriend.
Okay, pretend I'm not me and I'm a random girl and I'm a girl at a party and I come up to you. Hey, how are you? What's your name?
What are we gonna do?
I'm a random girl. I'm not me.
Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim. Benim Te- telefonumu ver bana.
Tamam, ver kimliğini. tamam, Kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi sana vereceğim.
Arkadaşım zor kullandırma kendini. Ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Bu çok iyi.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
Ver kimliğini.
Benim telefonumu ver. Bu kadar. Size zorluk çıkarmak istedim.
<laughs>
Do it.
Köyde var ya ne kurbağa kovalıyorduk ha. Bizim köyde küçükken her yerde kurbağa. Bir de bizim köyün ortasında bir dere akardı. Oradan kurbağayı kovalayıp kovalayıp dururduk. Çok eğleniyorduk. Hatta benim kuzenim var Efe. Geçen hatta nişanda story atmıştık beraber. Görmüşsünüzdür. Hatırlayanlar vardır. Efe çay gibi bir şey vardı yani. Oradan dereden akıp ta Kızılcahamam'ın şeyine doğru gidiyor. Lan Efe oradan bir kaydı mı giriyordu aradan, ölecekti. Zor kurtuldu. Selam canım, ne haber? Subnautica'nın tek ve kötü özelliği solo olması, yoksa on numara Kızıl Kurt. Eyvallah kardeş, teşekkür ederim de. Belki solo daha eğlenceli olur. Onun online'ını biz bekliyorduk da çıkmadı. Ekrana chat'i koyar mısın? Koyayım. Belki siz isteyin. Niye koymayak? Oho is she.
Do it against a phone flash? Okay. This is the Imalent M S eighteen, and it is the world's brightest flashlight. First, we'll try the room test, so let's see if this flashlight lights up my room. Yeah. Now the Imalent flashlight. First, we'll try the room. Do it against a phone flash?
Ben, bende bugün bir problem var herhalde ha. Ananı sikeyim, öbür bilgisayarda update çıktı. Ertele.
Okay. This is the Imalent M S eighteen, and it is the world's brightest flashlight. First, we'll try
Kim açtırmıştı bana o özelliği? Siz açtırdınız bana oğlum, o yüzden takılıyor.
Try the room test, so let's see if this flashlight lights up my room.
Tamam, aydınlatıyor, gayet yeterli.
Yeah. Now the Imalent M S eighteen. Pretty big difference in the room.
O bayağı aydınlık lan. Şeyin gibi. Mendebur.
<laughs> Let's go test them outside. I'm gonna turn on the phone flash in three, two, one.
Telefonu aydınlattı ama.
So you can see, lights up some of the grass. Now I'm gonna turn on the Imalent M S eighteen in three, two, one.
Şu çok güzel işte. Biz kampta da denedik bunu. Harbi böyle gösteriyor ya. Bu kadar yakından tutmadık biz hani. Ormana biraz uzaktan tuttuk ama harbi böyle gösteriyor ya.
The things she says.
Kardeş taşınayım sana göstereyim internet hızını. Benimki de şu an beş yüzde indiriyor, belki bin olur. Yine benden hızlı da.
The things she says.
What did you just say?
Everyone in this car has been inside of you at one point or another.
Sünger Bob müziğiyle. Aleykümselam. Yusuf abi hoş geldiniz.
Sakın geçmeyin yanımdan, asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma.
Ya.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil.
Yeah, yeah. Yeah, I came in with a saw.
Tamam. Hissedeceğin her şey normal şeyler. O yüzden heyecanlanmana gerek yok. Tamam mıdır? Hazırsan üç, iki, tamam.
Ah! Çok rahatladım.
Şimdi daha iyi misin?
Evet arkadaşlar, buradan x kaç buluruz? dört falan gelir herhalde. Aynen dört. X'e dört diye arkadaşlarım. Çok güzel sazanlandınız. Aptal herifsine ha. Başında eksi bir var, onu da mı görmüyorsun? Sazan orospu çocuğu. Hayır yani bu, bunu da yapamayacaksan siktir et, boş ver. Sat amına koyayım. Bilgisayarı kalemi kağıdı sen. Senden bir bok olacağı yok oğlum zaten. Siktir kapat bilgisayarı.
Eminim. <laughs> Ama bu güzel bak, çok havalı duruyor. Güzel avucumda.
Hiding a drink from my husband to see his reaction.
Ana ne güzel gözlük lan.
Aleykümselam, anlamadım ki.
Yarramı yer misin o?
Hayır. Ne kadar terbiyesizsiniz beyler. Yakışmıyor sizin gibi delikanlı adamlar.
Parmakları ne kadar güzel Furkan.
Teşekkürler.
Neler yapabiliyor acaba bu parmaklar?
Göstereyim mi?
Olur.
Hadi içeri geçelim.
Ya
Bu mesela turnadır. Bir de bunun güvercini var böyle. O da şöyle şöyle. Bir de üç tane nah çekebiliyor.
Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Ondan ver bana ondan. Gözlerim açıldı fincan gibi. Kalbim
Messi Reis.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Oğlum aslında işte ağaca bir koyacaksın. Şöyle duracaksın harbi böyle. Insta foto. Ha? Ama çok kaliteli bir kamera çekecek onu.
Dertlerimle baş başayım zalim.
I'm sorry. I just need one minute to make sure I look good. Do you think I look good, Mister Armstrong?
Mami, soy tu diablo, tu nene malo. Te escupo y el pelo te jalo.
Oh my gosh, this is too hard. I can't go on. I'm gonna die. Forgetting I should let you go. But when you look at me, the only
Bak bu ablanın yüzü güzelmiş kardeş. Bu ablanın yüzü çok güzelmiş harbiden. Ama lens gibi ya, ben az çok anlıyorum.
It might seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's If you ask me to, daddy's gonna buy you a mockingbird.
I'm gonna be alright.
I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile. And if some mockingbird don't sing and the rain don't shine, I'ma break that
Ben bilmiyorum amına koyayım şarkının sözünü ya, ama şarkıyı biliyorum. Bu arkadaş ee, iki yayın önce bile söylemişti, söz vermiştik. Onun videosuna bir bakalım. Ee, donate'lere abi çok güzel oldu bence. Ne o? Oğlum bir yedi bin üç yüz elli bir ne ara beğenmişsiniz lan?